İstenmeyen gebeliğiniz dokuz haftadan az mı? Mifepristone ve misoprostol kullanarak medikal kürtaj olmak için lütfen w w w nokta women on web nokta org adresinden online başvurunuzu gerçekleştirin. Women on Web online bir medikal kürtaj sağlama sistemidir ve başvurunuzu lisanslı bir doktora aktarır. Medikal kürtaj için gerekli haplar size posta yolu ile gönderilir. Medikal kürtaj yüzde doksan dokuz oranında etkilidir. Medikal kürtaj için gerekli hapları aldığınızda lütfen şu talimatları uygulayın. Bir tablet mifepristonu yutun. yirmi dört saat sonra dilinizin altına dört tablet misoprostol yerleştirin ve en az otuz dakika tabletler çözülene kadar yutmadan bekleyin. Tükürüğünüzü yutabilirsiniz. otuz dakika sonra tabletten kalanları da yutabilirsiniz. üç saat sonra dilinizin altına iki tablet misoprostol yerleştirin ve en az otuz dakika tabletler çözülene kadar yutmadan bekleyin. Kanama genellikle misoprostolün kul-, ilk dozunun kullanımından dört ila altı saat sonra başlar. Fakat bu değişebilir. Kanama ilk dozun bir saat sonrasında da başlayabilir ya da kanamanın başlaması on iki ila yirmi dört saati de bulabilir. Kramp, acı, adet kanamasından daha fazla hissedilen pıhtılı kanama, mide bulantısı, kusma ve diyare görülebilir. üç hafta sonra gebeliğin sonlandığından emin olmak için gebelik testi yapın. Eğer aşağıdaki komplikasyonlardan herhangi biri sizde var ise hemen en yakın doktora başvurun. Şiddetli kanama, iki saatten uzun sü-, süren veya saat başı iki maksipetten daha fazla emilim gerçekleştiren kanamanız varsa, yirmi dört saatten uzun süredir otuz sekiz derece ateşiniz varsa veya otuz dokuz derece ateşiniz varsa, medikal kürtajın birkaç gün sonrasına kadar ağrı kesici almanıza rağmen devam eden sürekli ağrınız varsa hemen en yakın doktorunuza başvurun. Hastaneye giderseniz spontane düşük gerçekleştiğini düşündüğünüzü söyleyebilirsiniz. Düşük ve kürtaj tedavi ve semptomları aynıdır.